Merkezi Yönetim Muhasebe Yönetmeliği, yüz otuz yedi Takipteki Kurum Alacakları Hesabı. Madde yetmiş dört, Takipteki Kurum Alacakları Hesabı, dış borcun ikrazından doğan alacaklar hesabı, para piyasası nakit işlemleri alacakları hesabı, kurumca verilen borçlardan alacaklar hesabı ve diğer kurum alacakları hesabında kayıtlı tutarlardan vadesinde tahsil edilemeyenler ile bu tutarlara ilişkin olarak hesaplanan faiz alacaklarından, ana paraya ilave edilmemiş olanların takibe alınarak izlenmesi için kullanılır. Madde yetmiş beş, dönen varlıklar ana hesap grubu içinde yer alan dış borcun ikrazından doğan alacaklar hesabı, para piyasası nakit işlemleri alacakları hesabı, kurumca verilen borçlardan alacaklar hesabı veya diğer kurum alacakları hesabında kayıtlı tutarlardan vade sonunda tahsil edilemeyenler ile çeşitli nedenlerle muaçel hale gelen kısa ve veya uzun vadeli kurum alacaklarının ana para tutarları ve bu tutarlara ilişkin olarak hesaplanan işlemiş faiz alacakları bu hesaba aktarılarak takibe alınır. Yıl sonlarında, bu hesapta yer alan tutarlar için hesaplanan işlemiş faiz alacakları bu hesapta izlenir. Hazine alacaklarının takip ve tahsili hazine alacaklarının yönetimi, takip ve tahsiline dair yönetmelik hükümlerine göre gerçekleştirilir. Hesabın borç işleyişi. Dönen varlıklar ana hesap grubu içindeki kurum alacaklarından vadesinde tahsil edilemeyen tutarlar ile bunlara ilişkin işlemiş faiz geliri alacakları toplamı bu hesaba borç, ana paraya eklenmemiş olan işlemiş faiz alacağı ilgisine göre yüz seksen bir, gelir tahakkukları hesabı veya altı yüz, gelirler hesabına, kalanı ilgisine göre yüz otuz. Dış borcun ikrazından doğan alacaklar hesabı, yüz otuz bir, para piyasası nakit işlemleri alacakları hesabı, yüz otuz iki, kurumca verilen borçlardan alacaklar hesabı veya yüz otuz dokuz, diğer kurum alacakları hesabına alacak kaydedilir. Duran varlıklar ana hesap grubu içindeki kurum alacaklarından çeşitli nedenlerle muaçel hale gelen tutarlar ile bunlara ilişkin işlemiş faiz geliri alacakları toplamı bu hesaba borç, ana paraya eklenmemiş olan işlemiş faiz alacağı ilgisine göre yüz seksen bir, gelir tahakkukları hesabı veya iki yüz seksen bir, gelir tahakkukları hesabı ya da altı yüz. Gelirler hesabına, kalanı ilgisine göre iki yüz otuz, dış borcun ikrazından doğan alacaklar hesabı veya iki yüz otuz iki, kurumca verilen borçlardan alacaklar hesabı ya da iki yüz otuz dokuz, diğer kurum alacakları hesabına alacak kaydedilir.
Takipteki kurum alacakları hesabında yer alan tutarlarla ilgili olarak yıl sonlarında veya tahsilat durumunda tahsil tarihinde hesap edilen işlemiş faiz tutarı bu hesaba borç, altı yüz, gelirler hesabına alacak kaydedilir. Takipteki kurum alacakları hesabında kayıtlı döviz cinsi ve dövize endeksli tutarların ay sonlarında Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası döviz satış kuru üzerinden değerlemesi sonucunda oluşan kur artışı farkları bu hesaba borç, altı yüz, gelirler hesabına alacak kaydedilir. Hesabın alacak işleyişi. Takipteki kurum alacakları hesabında kayıtlı olan ve tahsilinde ana parası bütçe ile ilişkilendirilmeyen tutarlardan tahsil edilenlerin anapara ve faiz tutarı bu hesaba alacak, tamamı yüz iki, banka hesabı veya yüz beş, döviz hesabı ya da ilgili diğer hesaplara borç kaydedilir. Faiz tutarı aynı zamanda sekiz yüz, bütçe gelirleri hesabına alacak, sekiz yüz beş, gelir yansıtma hesabına borç kaydedilir. Takipteki kurum alacakları hesabında kayıtlı olan ve tahsilinde ana para ve faiz toplamı bütçeye gelir kaydedilmesi gereken tutarlardan tahsil edilenler bir taraftan bu hesaba alacak, yüz iki, banka hesabı veya yüz beş, döviz hesabı ya da ilgili diğer hesaplara borç, diğer taraftan sekiz yüz, bütçe gelirleri hesabına alacak, sekiz yüz beş. Gelir yansıtma hesabına borç kaydedilir. Takipteki kurum alacakları hesabında kayıtlı dış borcun ikrazından doğan alacaklar veya diğer kurum alacaklarından, kanunların verdiği yetkiye dayanılarak bir yılı aşan bir süreyle ertelenenlerin anaparası ile işlemiş faiz alacağı bu hesaba alacak, tamamı ilgisine göre, iki yüz otuz, dış borcun ikrazından doğan alacaklar hesabı veya iki yüz otuz dokuz. Diğer kurum alacakları hesabına borç kaydedilir. Takipteki kurum alacakları hesabında kayıtlı kurumca verilen borçlardan alacaklardan bütçedeki ödeneğine dayanılarak verilmiş olanların, kanunların verdiği yetkiye dayanılarak bir yılı aşan bir süreyle ertelenmesi halinde, ana para tutarı ile işlemiş faiz tutarı toplamı bu hesaba alacak, iki yüz otuz iki. Kurumca verilen borçlardan alacaklar hesabına borç kaydedilir. Ayrıca, ödeneği temin edildiğinde söz konusu faiz tutarı sekiz yüz otuz beş, gider yansıtma hesabına alacak, sekiz yüz otuz, bütçe giderleri hesabına borç kaydedilir. Takipteki kurum alacakları hesabında kayıtlı alacaklardan ikrazen özel tertip iç borçlanma senedi karşılığı olanların, kanunların verdiği yetkiye dayanılarak bir yılı aşan bir süreyle ertelenmesi halinde, ana para tutarı ile işlemiş faiz tutarı toplamı bu hesaba alacak, iki yüz otuz iki, kurumca verilen borçlardan alacaklar hesabına borç kaydedilir.
Takipteki kurum alacakları hesabında kayıtlı tutarlardan kanunların verdiği yetkiye dayanılarak bütçe hesapları ile ilişkilendirilmek suretiyle silinenler bir taraftan bu hesaba alacak, altı yüz otuz, giderler hesabına borç diğer taraftan, sekiz yüz otuz beş, gider yansıtma hesabına alacak sekiz yüz otuz, bütçe giderleri hesabına borç kaydedilir. Bütçedeki ödeneğine dayalı olarak verilmiş olan borçlardan kaynaklanan ve bu hesapta kayıtlı alacaklardan silinenler bu hesaba alacak, altı yüz otuz, giderler hesabına borç kaydedilir. Takipteki kurum alacakları hesabında kayıtlı döviz cinsi ve dövize endeksli tutarların, ay sonlarında Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası döviz satış kuru üzerinden değerlemesi sonucunda oluşan kur azalışı farkları bu hesaba alacak, altı yüz otuz, giderler hesabına borç kaydedilir.